Eğitim Sen Genel Sekreteri Velat Kaya. Merhabalar Sayın Kaya.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Şundan başlayalım, elbette en güncel konu. Ay sonunda eğitimin başlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğruları yanlışları var mı?
Tabii öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi Haziran ayının başında normalleşme süreçleri adı altında başlayan bir süreci hep beraber takip ettik. Tabii bu normalleşme süreçleri biraz sermayeyi, sektörü bir şekilde bu talepleri ve beklentileri karşılayan bir tarzda gelişti. Yani açıkçası bütün toplumu bir şekilde mevcut haliyle bu yoğunlaşmış bir süreçle karşı karşıya bırakma gibi bir durum söz konusu oldu. Tabii gelinen seviyede siz de şunu çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Sürekli toplumu suçlayan, halkı suçlayan bir dilin de kullanıldığı bir süreci hep beraber yaşadık. Yani Sağlık Bakanı'nın, Milli Eğitim Bakanı'nın yaptıkları birçok değerlendirmede okulların açılmasının ya da pandemi süreciyle ilgili gelinen seviyenin sürekli vatandaşı suçlayan bir dil üzerinden kurgulaması bizim açımızdan çok ciddi bir problem ve kabul edilemez bir yaklaşım. Tabii şunu da ifade edelim, okulların açılmasına dair siz de çok iyi ifade ettiniz. Öğretmenler, veliler, hatta toplumun birçok kesimi sağlıkçılarla ilgili ciddi bir kararlaşma ve demokratik katılımı esas alan bir en azından bir araya gelme durumunun söz konusu olmadığını ifade edebiliriz. Yine mevcut siyasi iktidar ben yaptım oldu noktasında ısrar eden bir tavırla kararlaşmalarını sürdürüyor. Her ne kadar bilim kurulu adı altında bu kararlaşmalar topluma açıklansa bile hangi saiklerle bu kararlar alındığını çok iyi biliyoruz biz. Tabii bununla beraber bildiğiniz gibi biz de işte bu eksik kalan ayak ile ilgili 12-13 Ağustos'ta sağlıkçılar, bilim insanları, meslek örgütleri, sendikalar ve birçok sivil toplum kuruluşunun dahil olduğu bir çalıştay düzenledik. Yani söyleyeceğimiz sözün biraz bilimsel, demokratik dayanaklara dayanmasına yol açan, aynı zamanda özgür bir tartışma ortamı yaratmaya çalıştık. 12 Ağustos'ta başlayan çalıştayımızda Mustafa Bey aynı akşam Bilim Kurulu yaptığı açıklamada, daha önce Temmuz ayında yaptıkları açıklamada, 3 Temmuz'da yaptıkları açıklamada 31 Ağustos'ta okulları yüz yüze açacaklarını ifade eden bakanlık daha sonra bu yüz yüze eğitimi kaldırarak en azından 21 Eylül'de bu sürece seyreltilmiş bir şekilde devam edeceğini Yani bu seyreltilmiş ve aşamalı bir şekilde devam edeceğiyle ilgili yaptığı değerlendirmenin açıkçası herhangi bir şekilde bir planlama ya da bunu paydaşlarla paylaşma gibi durum olmadığı için bunun nasıl olacağına dair bizim de bir bilgimiz yok. Yani burada sendikalar, meslek örgütleri, eğitim emekçileri bu konuyla ilgili yeterince zaten bilgilendirilip bu sürece dahil edilmeme problemi var. Aynı gün yapılan açıklamada okulların 21 Eylül tarihinde yüz yüze eğitime başlanacağına dair bir aşamalı ve seyrettik. Ama izniniz varsa şunu da ifade etmek istiyorum. Bizce zaten mevcut siyasi iktidar ve bakanlık yüz yüze eğitime geçilmeyeceğini zaten biliyordu. Yani yaptığı değerlendirmeler, attığı ya da atmadığı adımlar ki genel anlamda yapmadığı şeyler üzerinden bazı değerlendirmeler yapabiliriz. Siz bir okulu açma iradesi ya da yüz yüze eğitime geçme iradesiyle ilgili bir sonuç alacaksanız bununla ilgili somut adımlar atmalısınız. Yani herhangi atılmış bir adım yok, herhangi bir planlama, herhangi bir düzenleme. Bununla ilgili tamamıyla işte biz istedik ama halkın disiplinsizliği, düzensizliği ya da dağınıklığından kaynaklı böyle bir süreç gelişti. Biz de okulları açamadık noktasına gelen bir süreçten bahsedebiliriz.
Mesela Velat Bey, hadi otobüste, minibüste, uçakta bir dolu bir boş koltuk bıraktınız. <clears throat> Okullarda bu mümkün değil, zaten dersliğiniz yeterli değil. Efendim pazartesi işte şu numaradan bu numaraya kadar olan çocuklar gelecek, salı bunlar gelecek diye böyle haftanın 3 günü, 2 günü, hadi cumartesiyi de yarım gün eklesinler üzerine. Böyle bir sistem olabilir mi? Yürür mü? Ne diyorsunuz?
Şimdi Mustafa Bey, bakanlık bununla ilgili 4 tane farklı senaryodan bahsetmişti. Bir tanesi de sizin az önce ifade ettiğiniz gibi belli sınıfların belli günlerde gelmesi, bu farklı günlerde sınıfın veya dersliklerin dezenfekte edilmesiyle diğer grubun farklı günlerde gelmesine dair bir de değerlendirmesi olmuştu. Açıkçası bununla ilgili bakanlığın her türlü senaryoya hazırız noktasındaki yaklaşımının çok eksik ve samimiyetsiz bir yaklaşım olduğunu ifade ediyoruz. Şimdi özellikle
5-6 yaşında çocuğu nasıl zapt edebiliriz? Hadi lisedeki çocuğa sözün geçer de.
kesinlikle evet yani bu konuda samimiyetsiz, herhangi bir adım atmayan bir yaklaşım söz konusu. Yani biz bakın aynı zamanda o çalıştayımızda eğitim emekçilerin durumu, okullarımızın durumu ve uzaktan eğitimin niteliğine dair soruların olduğu bir ankette eğitim çalışanlarımızla paylaştık. Bu ankete 2239 kişi katıldı Mustafa Bey ve bu sizin söylediğiniz özellikle okulların durumu, dersliklerin durumu, okulların fiziksel altyapısına dair Neredeyse katılımcıların %100'üne yakını bu sorunların çözülmesi için ek bütçe talep eden bir noktada. Sabah 6'da okula başlayıp akşam 6'da okula dönen bir öğrenci realitesi karşı karşıyayız. Yani söylenenler gerçeklikten uzak, samimiyetsiz söylemler. Özellikle sağlık örgütleri bu konuda bilim insanlarının yaptığı değerlendirme her okulda bir sağlık sisteminin gelişmesine dair arkadaşların bir kararlaşması oldu. Bununla ilgili bir değerlendirmesi oldu. Her okula bir iş yeri hekimi, aynı zamanda her okula bir sağlık çalışanı, sağlık personeli. Tabii bunları bir şekilde yaşamsallaştıracak bir siyasi iktidarın olmadığını da ifade edebilirim.
Peki sizin öneriniz nedir? Yani tek pandemi vakası kalmayana kadar okul, zaten ikinci bir şey buradan size onu söyleyecektim, tam yeri geldi. Milyonlarca öğrenci uzaktan eğitime katılamıyor. %25'i, 4 çocuktan biri katılamıyor. Doğru mu yanlış mı, kırsal bölgelerde tam yaptılar mı bu istatistikleri çıkardılar bilmiyorum. Böyle mi devam etsin? Yani bu da eğri çünkü. Sizin öneriniz nedir sendika olarak?
Mustafa Bey, tabii yaptığımız çalıştayda bir hocamızın çok anlamlı ve değerli bir açıklaması olmuştu. Şunu ifade etmişti. Biz uzaktan eğitimi talep edersek yüz yüze eğitimle ilgili taleplerimizi ertelersek bu konuda ciddi problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Bir değerlendirme ortaya. Farklı düşünen arkadaşlarımız vardı. Bu konuda birçok arkadaşımız kendi görüşlerini dile getirmişti. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Yani aslında biz ne istiyoruz sorusundan başlarsak zaten mevcut siyasi iktidarın öğretmenlerle ilgili oluşturmuş olduğu bir algı var. Öncelikle bu algıyı kabul etmediğimizi, öğretmen öğrencilerle buluşma noktasında sanki bir imtina içerisinde olduğuna dair değerlendirmeler, sürekli öğretmen arkadaşlarımızı, eğitim çalışanlarımızı angaryaya zorlayan bir yaklaşım söz konusu. Birincisi bunun bu şekilde olmadığını bütün eğitimci arkadaşlarımız adına çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ama bu toplumda yaratılan yanlış algıyı da ortadan kaldırmamız gerekiyor. İkincisi, koşulların minimum seviye indirilerek, minimum seviye indirilmese bile derslikleri artırabilir bu konuda. Her okula ek personel sağlayabilir, ek bütçe eğitime sağlanabilir. Eğer bu ülkede gerçekten yandaşa, betona, asfalta, saraylara paralar aktarılabiliyorsa bu halkın çocuklarının da paralarının aktarılması gerekiyor.
Evet.
Yani burada yaşanan bütün sorunların kaynağı ekonomik problemler.
Evet.
Bütçenin ayrılmaması, derslik sayılarının azlığı. Siz kendi siyasi politik beklentilerinizi inşa etme adına birçok okulu İmam Hatip'e çevireceksiniz. Ondan sonra derslik sayısıyla ilgili yaşanacak sıkıntıları gözlemeyeceksiniz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani bununla ilgili bunu ifade edebiliriz. Mesela uzaktan eğitimle ilgili de bir iki şey ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Mustafa Bey, arkadaşlarımızın %90'ın üzerinde uzaktan eğitimin niteliksiz olduğuna dair bir tespiti var. Yani yapılan uzaktan eğitimin nitelikli olmadığına dair bir tespitte bulunmuşlar. Sizin de ifade ettiğiniz gibi EBA ve diğer platformlarda yapılan derslere katılım düzeyinin %25 ve hatta bazı bölgelerde çok çok daha düşük olduğu bizim arkadaşlarımız tarafından yaptığımız görüşmelerde bunu arkadaşlarımız bize aktardı. Biz de takip ediyoruz bu süreçleri. Biz bu konuyla ilgili bırakalım sadece tablet, internet erişilebilirliği üzerinden. Elektrik olmayan evler var Mustafa Bey. Bu ülkede milyonlarca insan ana dilinde eğitim göremiyor. Dezavantajlı grup dediğimiz bu konuda herhangi bir şekilde yüz yüze eğitimle belki bazı noktalarda telafi edebilecek bir süreci uzaktan eğitimle
Mümkün değil.
bizim burada talebimiz her öğrenciye, başta ihtiyaç sahibi olan öğrencilerimize uzaktan eğitime erişebileceği araç ve gereçlerin sağlanması. Yani bu konuda okullar açılmadan madem 21 Eylül'de okullar yüz yüze açılacak, 30 Ağustos'ta, 31 Ağustos'ta uzaktan eğitim başlayacak. Devletin görevidir bu. Görev ve sorumludur. Bakanlık bu konuda her gün eğer sosyal medya üzerinde İmam Hatip güzellemesi yapacağına bu fakir öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılama noktasında bir adım atmalıdır.
Öyle, öyle. Peki.
Şimdi çok somut. Yani biz bütün öğrencilerimize tablet dağıtılmasını istiyoruz. Uzaktan eğitimle ilgili internet erişiminin sağlanmasını istiyoruz. Hatta ne yazık ki elektriğe ulaşabilmesini istiyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Son şunu ifade etmek istiyorum. Evet, uzaktan eğitim sadece bir yöntemdir, destekleyici bir yöntemdir. Bunu biz de bu şekilde değerlendiriyoruz. Yüz yüze eğitimli yerini tutmaz. Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi günler.
Sağ olun, sağ olun, var olun efendim.